Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünkü vermiş olduğum çizim sorusu Ö S Y M'nin özellikle A Y T kısmında biraz daha fazla değindiği, başvurduğu e, sözel sorular. Özellikle analitik sorularında daha çok bunu kullanıyor. Diğer üçgen, dörtgen sorularında da oluyor tabii ki. Şimdi ne yapıyoruz? Adamın dediğini arkadaşlar şuraya koyalım. Adamın dediğini biz de yapıyoruz. Çiziyoruz. Çizerken uygun çizmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bir kere çizdiniz, baktınız işte dar açı olan elli derecelik olan yer geniş gibi, geniş açı gibi çizdiniz. Bunları düzeltirseniz, tekrar çizerseniz çözümünü çok daha arkadaşlar rahat görürsünüz. Şimdi birlikte okuyarak çözümü yapmaya çalışalım. bir. Diyor ki bakın B açısı A B B C'ye dik. B açısı dik olan bir dik üçgen çiziniz. Dik üçgen çiziyorum. B açısı neymiş? doksan derecemiş. Burası A, burası B, burası C. Peki. Bu tamam. Sonra acaba açısının C açısının diyor iç açıortay doğrusu, C açısının iç açıortay doğrusunu çiziyorum. Arkadaşlar C açısının iç açıortay doğrusunu çizdim. İlla şurada bırakacağım diye bir şart yok. İç açıortay doğrusu böyle devam ediyor. İç açıortay doğrusu. Adam bazen dışarıda aldırabilir. İç açıortay doğrusu üzerinde diyor ki bir D noktası alınız. İşte bakın ben bu D noktasını hemen hemen bir almayayım. Soruyu bir okuyayım ondan sonra. İşte içeride alacağım diye bir şart yok. Belki dışarıda alacağım. Belki kenar üzerinde alacağım. Bakın ne olacakmış? D noktası nasıl, nasıl bir D noktası olacakmış? Bakın buraya dikkatli okuyorum. Aldığın D noktası ile A'yı birleştirdiğin zaman A C ile dik olacakmış. A C ile A C'ye A noktasında dik olan doğru içeride olmaz ki. Bakın şöyle. Şöyle dışarıda olur. Şöyle. Şurası dik olacakmış. İşte D noktamız bizim burası. Bakın açıortay doğrusu üzerinde fakat dışarıda oldu. Şuradaki e, şartlara dikkatli bakalım. Sonra A B ile D C'nin A B ile D C'nin kesim noktasına diyor K diyelim. Tamam dedik. Sonra Abdullah öğretmenin yaptırdığı bu çizimde Denizli, Kastamonu, Bursa, yani şu açı kaç dereceymiş? yüz otuz dereceymiş.
Arkadaşlar şu, şu dikliği özür diliyorum. D A A C dik. Şurada dik olacak. Şurası dik olacak. A'da dik olan bir doğru yaptık. Tamam. Şu, şurası dik değil. Burası zannediyorum soru zaten. Sonra Abdullah öğretmen yaptırdığı bu çizimde işte K yüz otuz derece dedik. O da tamam. Adana Denizli Ceyhan işte şurası. Şurası diyor. Kaç derecedir? Adana Denizli Ceyhan açımız kaç derecedir? Arkadaşlar adamın bize yaptırmak istediği soru şekli çizdik. Eğer çizimde problem olmadıysa genel olarak sorumuz çözülmüştür. Şimdi bakıyorum soruya. Herhangi bir işlem yapmayacağım. Dikkat edin. Şurayı, şurayı bir görmeye çalışalım. Şurası alfa olsa. Şurası alfa olsa. Şu dik üçgende alfa doksan. E, üçüncü açıya şuraya x desem. Zaten buraya soruyor. Bakın alfanın olduğu bir dik üçgen daha var. Alfa doksan şurası x. E bu x dediğimiz zaten yüz otuzun bütünleri değil mi? X eşittir yüz seksen eksi yüz otuzdan elli derecedir. Bizden istenen alfa doksan, bizden istenen de x açısıydı. Dolayısıyla yüz otuz derecenin bütünleri olan açıyı sormuş bizden arkadaşlar. Tamam mıyız? Anlaşılmıştır. Umarız, umuyoruz. Bu anlaşılmayan kısımları tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Peki arkadaşlar, bir sorum daha. Bir sorum daha şöyle sanırım gözüküyor. Peki. Bu da düzgün altıgende katlanmayla ilgili bir soru. Güzel bir soru, yakışıklı bir soru. Arkadaşlar, bununla biraz bir uğraşın bakalım. Kanalımızı inşallah beğeniyoruzdur. Abone olmayı da unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.